Of ya, bu kreşte bir tek ben kaldım. Bütün arkadaşlarım gitti. Hiç kimse beni evlat edinmeye gelmiyor. Of. Çok mutsuz. Şuraya oturayım. Aa, arkada bir tane teyze geldi. Acaba teyze neden geldi? Ablacığım, hayırdır? Neden geldin buraya?
Ee, çocuk almaya. Benim adım benim adım e, anne dedesin, teyze dedesin.
Ee, ya Fedime ablayı ara. Öyle sor.
Tamam. Hadi abla. Efendim. Bir tane çocuk oldu da benim.
Ne oldu be?
E, e, şey, şey e, e, doğmadım da onu kıyaştan aldım da. E, gelebilirsiniz. Hemen ben eve gidiyorum.
Tamam, alabilirsin onu.
Gel.
Tamam. Benim adım Yağmur teyzeciğim. Hı. Artık sen benim annem misin?
Evet.
Arabamız, evimiz, her şeyimiz var mı?
Şimdi parka götüreyim mi?
Hayır. Ben sadece bir ev istiyorum.
Bak havuz var bak.
Yok. Ben hiçbir şey yemedim yıllardır. Kuru ekmek yiyorum. Ben
Hadi şuraya, şuraya bir de verirsin bak izle.
Dur ben bir kere güleyim, beni güldürsene. <laughs> Çok komikti. Tamam.
Otur şuraya.
Bana tablet alır mısın? Şimdi.
Hadi yiyeceğim.
Hadi dur. Gel gel şuraya gidelim. Tablet telefoncuların yanına.
Tamam.
Şuradaydı telefoncular.
Ya ben yandım.
Oh. Kızım kalsın da ben ona telefon alayım.
Ya ne, ne yaptı işte.
Acaba nerede?
Ben etmedi, ben oyun oynuyordum.
Niye
Ben oyunu oynayayım yazdı.
Anne. Hadi gel arabaya bin.
Ay yapayım mı?
Evimize gidelim.
Hı. Baba bu,
Hadi.
Kızım ne? Hayır kızım, in çabuk arabadan.
Anne. Şimdi o arabayı yok edelim. Ver o arabayı yok edeceğim.
Ben açacağım.
Ya edemiyorsun, sen bilmiyorsun. Ne?
Çabuk.
Gel anne.
Kızım az kalsın seni kaçırdı.
Anne kucağa gel. Gel. Benim bir tane skuterim vardı, ona binelim.
Tamam, ben de bis ben de bisikletimi bileyim.
Ben gidiyorum.
Tamam. Geliyorum. Ben de bisikleti pembe bisiklet
Anne evde bana göre oyuncaklar var mı?
var.
Neler?
Nerede?
Ben geldim eve.
Tamam.
Çabuk koş.
Kızım sakın bir yere ayrılma, tamam mı? Ayrılırsan sen bir daha benim çocuğum olmaz. Bugün bugün şey dermiyor. Bugün şey dermiyordu kızım.
Ne anne?
Bugün şey dermiyor. Hani şimdi bir tane arkadaşım vardı ya.
Ne?
Bugün şimdi adını şey koyayım mı? Senin adını Elis koyayım.
Hayır, benim adım Yağmur anne.
Sen anne değilsin kızım ya.
Anne benim adım Yağmur. Ben daha yürümeyi bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Evet. Gel kucağıma.
Bak benim yürütecim var.
Tamam der.
Anne tablet var mı?
Ver kızım.
Ben tablette Roblox oynayayım mı?
İyi. Tamam. Ben uyumayayım sana. Tablet var.
Bana bebek oyuncakları yapar mısın?
Kızım sen merak etmesin, tablet yemem çünkü.
Anne bana bebek oyuncağı yap.
Bu ne kızım?
Ne ne anne?
Bu.
O da ben koymadım bak. Başkaları koymuş da onu.
Evet.
Bebek oyuncağı mı yapacaksın anneciğim?
Evet, nasıl yapacağım ya?
Böyle. Yaşasın anne. Ben yürüteci artık yürümeyi biliyorum.
Oyuncak.
Mamayı.
Oyuncaklar burada.
Mama istiyorum, mama istiyorum.
Tamam. Kızım.
Tablet oynuyor.
Kızım bak, bebeğime doyurabilir miyim?
Hı?
Sen şu yapı bu. Bebeğim acıktı.
Anne ya. Şey anne. Anne.
Hı.
O başka yere otursun. Şu an ben mama yiyeceğim.
Anne ya.
Hı.
Neden bebek koyuyorsun? Ben oturacağım. Mama istiyorum ben.
Yanıma. Tamam kızım. Ne yap?
Mama.
Ben nerede? Hayır.
Bak mama önlüğümü de taktım.
Ben sana söylemeyeyim mi çikolata?
Anne benim daha dişim yok. Ben çikolata yiyemem.
Süt.
Üç olur.
Nasıl koyacağım buraya?
Ver, hayır bana vereceksin. Anne işte.
Ben
Anne ne oldu?
ben
Anne çok korkuyorum.
kızım çabuk çabuk kucağıma gel. Dur, şurada dur.
Anne çok korkuyorum. Anne beni yatır, uyut beni. Ninni ninni. Anne.
Tamam tamam.
Hayır beni nereye götürüyor?
Ee, burada bir şey yok kızım.
Tamam.
Hadi uyuyoruz bakalım. Ay. Baba nerede?
Anne babam oldu. Bu az önce beni kaçıran adam anne.
Ya hadi.
Hayır anne onu banla. Anne onu banla. O mutlur.
Sen öldün mü? Sen öldün mü?
Anne beni banladın.
Anam.
Anne. Allah. Anne bekle beni evde bekle. <coughs>
Kızım korkuyor.
Kötü adamlar var dışarıda. O adamı çabuk banla.
<laughs> Tamam. Ben ağlayacağım kızım.
Çok. Hemen geliyorum. O adam nerede anne? Dur ben geliyorum. Anne.
Ya anne, bu adam geliyor anne. Anne çabuk. Anne aşağı in. Ne yapıyorsun? Anne. Anne banla şunu. Beni değil. Adamı adamı beni değil.
Kızlar ateş ettim.
Tam şu adamı banla.
Aa.
Anne adamı banla, ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Öldü.
Oh.
Oh.
Çak be.
Aa. Adam beni ateş etti.
Anne.
Adam bana ateş etti.
Nerede? Bak bak burası bizim odamız. Bana oda arkadaş isteği gönder. Anne.
Nasıl?
Bana oda arkadaş isteği gönder. Gönderdin mi? Hı? Yo göndermedin. He. Sen nasıl öyle yaptın?
Yapayım.
Bir daha kızsan ne yaptın da öyle oldu?
Çık bir.
Hayır çık.
Sana bastım.
Ya, üf! Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.